Craft Games'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Tarık. Bugün Minecraft Survival oynuyoruz arkadaşlar. Survival yapıyoruz. Ee, sadece bir tane odun kesmiştim. Başka hiçbir şey yapmadım. Yepyeni bir seri. Ee, güzel olacak gibime de geliyor harbiden. Eğlenceli olur inşallah. Ee, bu serinin devamını getirip başka bir seriye başlamak istiyorum ama e, hangi seriye başlasam diye düşünüyorum. Belki Minecraft Exit yaparım. Belki e, Mounted Blade serisi yaparım. Belki ne bileyim öyle şeyler yaparım. Survival, Survival Games falan da çekeceğim. Büyük ihtimalle. Ee, neyse. Şimdi tek ilgi odamız şey olsun. Ee, bir an önce odunları kesmek ve ev yapmak. kırk dört tane şeyimiz oldu. Güzel. Evet. Güzel. Aslında odun kesme aşaması birazcık sıkıcı olabiliyor. Ha, izlediğim videolar da böyle oluyor ama mecburen odun keseceğiz. Yani başka hiçbir yolla gelişemeyiz. Güzel. Ha bu arada belki şey de çekebilirim. Hmm, bir korku oyun, oyunu olabilir aslında. Ha, çekerim muhtemelen. Şey ama e, tabii ki bir seri bitirip bir yerine gideceğim. Böyle çok karışık ol- olmasını istemiyorum pek. Belki ama şey de yapabilirim. Bilemiyorum. Evet, şimdi şunların hepsini keselim. on beş çarpı dörtten altmış tane oldu. Uf. altmış dört kırk güzel. İki tane altmış dörtlük yeter bana. Crafting falan yapacağım. Önce önce evimi yapayım. Daha sonra ee, şey falan yap. Aa ben ne yapıyorum ya? Şöyle bir. <clears throat> Çok saçma oldu böyle yapmam. Elle kazmam. Bir otuz iki tane alalım. Şimdi balta, kazma. Ha, fail ya.
Ee, kılıç. Tamam. Güzel. Şimdi daha hızlı kazacağız. Nefret ediyorum şundan. Şimdi daha hızlı kazacağız. Abi nereden geliyorlar bunlar ya? Ha şu an şey yaptım ya. Öf ya git git. Crafting attım Allah'ım. Aa şey. Kim yaptı lan bunu? Kaç? Bir altmış dörtlük var. Biraz da odun kesip ev yapacağız. Ve muhtemelen e, birazcık maden inip videoyu bitireceğim gibime geliyor. Güzel. Bu arada e, şey tekstür, tekstür pack de bayağı iyi. İsim vermek istemiyorum ama e, çok beğendim. O yüzden aldım. Yani kullanıyorum. Evet. Ya muhtemelen e, bilirsiniz ama bu tekstür, tekstür pack'i bilmeyenler vardır. Her neyse ya. Çok oyalandım. Güzel. Tamamdır. bir, iki, üç. Hı. Şimdi nereye kuracağız? Böyle iyi bir maden çıkan yer olursa buralarda maden çıkıyor. Güzel. Bir kapatalım burayı. Şu çimenleri bir şey yapalım öncelikle. En nefret ettiğim kısım burası işte ya. Çok zorlayıcı bir şey harbiden. Ya zorlayıcı derken insan yapınca çok sıkılıyor böyle. Kes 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 kes. Ya bunlara gerek yok. Bunları kesme. Şu alanı yapsam yeter. Tam böyle ee, şu özellik kötü oldu. Böyle tam ortaya kurduk yani. Herkesin rahatça görebileceği bir yere. Zombi falan gelirse. Çok rahatsız ediyor abi. Creeper patlıyor. Evi yapmışım. Creeper patlıyor önümde. Ev gidiyor. Çok. Bir de bayağı bir derin yapıyor. Derin patlatıyor yani. Böyle şey olsa da yani e, şey çok küçük de patlatmıyor yani. Güzel.
Hepsini şöyle atayım. Ev yapımına geçelim artık. Kaç? on çarpı on mu yapsam? Kaç oldu? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Böyle yapalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam sığdı lan. iki, üç. Ya böyle işte. Saymaya gerek yok artık. <clears throat> Kapı yapalım bir de, dur şuraya crafting'i yerleştirelim. Önce ne yapsam, bir tane sandık yapayım. Daha doğrusu iki tane sandık yapalım. Kapı. Hı. Birini böyle yapalım. Ya yan yana olsun, daha iyi olur. Hı. Şunu da şöyle. Güzel oldu ya. Evet. Ama acıkırız. O yüzden şu tavuğu bir keseyim ben. Aa, yatak. Yatak falan. Neyse onu diğer bölümlerde yaparım ya. Bunu alayım da atayım ya. Nefret ediyorum. Güzel. Ee, hı, öyle. Hadi koy. Of, öf. İyi ya böyle. Çok fazla e, abartmaya da gerek yok bence eve. Kapıyı da yaptık. Bir tane daha mı yükseklik yapsam ya? Evet. Yetmeyecek galiba. Yetmedi. Çok garip oldu. Şu ağacı da keselim. İki tane blok kessek yeter. İki tane şundan. Hı. Aa, sekiz tane daha varmış lan.
Güzel. Şimdi ee, videoyu bitirsem mi? Evet ya, videoyu bitireyim arkadaşlar. Ee, diğer bölümü de çekeceğim. Ee, bu bölümde pek bir şey yapamadık maalesef. Diğer bölümde ya kısa videolar olması benim için daha iyi. Ya kısa derken en fazla böyle Survival'lar, Survival'larda bir en fazla on on beş dakika ideal oluyor. Neyse, beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.